Selamlar millet, ben Crazy. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Bugün yeni Minecraft serisinin 3. bölümüyle karşınızdayım. Bugün yanımda Kirli var. Hoş geldin Kirli.
Hoş bulduk kanka.
Şimdi arkadaşlar biz bu bölüm aslında ne yapacağımızı bilmiyorduk ama bayağı düşündük düşündük. Beyin fırtınası yaptık. Ahır yapmaya karar verdik. <laughs> Evet. Evet.
Öncelikle arkadaşlar şunu belirtmek istiyorum. Biz bu videoları çekiyoruz ama şöyle de bir sıkıntısı var. Nedense iki videodur. İlk attığım video ve bu video ikinci video. İkinci videoda da, yani şu anki videoda da kirlinin sesini almamış. Bu yüzden dolayı benim toplam 3 tane videom vardı. Birinci videoyu attım zaten, ikinciyi çektik ve üçüncüyü de çekmiştik. Ama video, yani OBS kirlinin sesini almadığı için ikinci videoyla üçüncü videoyu birleştirmek zorunda kaldım. Bunun yüzünden de video abuk subuk olabilir. Hani bir bakıyorsunuz en başta bina var, ikinci sonra bakıyorsunuz yok, sıfırdan yapıyoruz, onu bunu yapıyoruz. Yani karışıklıklar olabilir arkadaşlar. Üçüncü videoda, yani şu an bundan sonraki, yani evi yaptıktan sonra ki taraflardan sonra falan filan kirlinin sesini tekrardan almaya başlayacak. Çünkü üçüncü video kaydına giriş yapıyoruz. İlk başlarda almamış. Bunu biz ikinci videoyu çektikten sonra fark ettik arkadaşlar. Yani ikinci videoyu çektikten sonra fark ettik. Üçüncü videoda ses var artık. Yani ne yazık ki özür dilerim ama benim de yapabileceğim bir şey yok. O kadar ayarlara bakmama etmeme rağmen nedense Discord'un sesini almamış arkadaşlar. Bunun için de özür diliyorum. Şimdi videoya devam edelim.
Şöyle. Şöyle. Tamam koyayım. Tamam onu koyalım. Onlar sorun değil. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir dakika, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen 8.
Orta girişi hesapla da yap, böyle yukarı doğru çekeceksin. Tepeleri kır. Sen ne yapıyorsun kanka? Ne yapıyorsun oğlum? Niye? Niye böyle bir şey yapıyorsun? Canını oğlum niye? O böyle yapılmaz canım benim. Yapmak istediğini anladım ben senin de. <laughs> 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ha böyle daha iyi oldu bence. Nasıl? Ben de böyle. Ya dışarıdan kırdık. Aha da okey kanka. Aa, atlayamadım. Tamam. Çıktığım yeri kırarsın kanka. Çıkıyorum ben ya. İnekten koyunları nasıl ayıracağız ya buradan?
Evet arkadaşlar. Gel şurada bitirelim videoyu. <laughs> Gel yanıma. Oo, çiftleştiriyor. Bir o tarafa doğru bir gideceğim.
Ben de avlanmaya gidiyorum, deri kazayım biraz. Kaç deri lazım?
Tamam, sen deri kas kanka.
3.
3, 6, 9, 19 tane falan deriye ihtiyacın var.
19'dan bir kitaplık için birer tane mi lazım?
Her bir tane kitap için bir tane lazım. 19 çarpı kaç yapacaksın lan? 3, 6, 9, 9, 19.
20 küsür yapacağım ya.
Aynen 29 tane 30 tane falan kazman lazım senin.
İyi, 12 tane kalmış. <laughs>
Ben de buralarda bir yerlerde lava pot gördüm diye hatırlıyorum. O yüzden dolayı şuralarda bir gezineceğim. Sanki çok iyi hatırlıyorum ya buraya gelirken lava pot aynen önümde. Baltam attım. Gördüğümü hatırlıyorum çünkü kirli. Aa, lava pot var la burada demiştim. Aynı bu şekilde.
Atlara katliam.
Atlara benim burada inekler de var lan. Ben de öldüreyim gelirken. Ama ilk baş bu. Abi hazır mıyız? Anasını satayım. Bir saat obsidyen kıracağız ya. Tamamdır. Arkadaşlar 8 tane kazdık. Lan kirlinin çiçeğini attım yanlışlıkla. Dur. Heh. Biraz da şuralardan inek katliamı yapalım. Hem deri hem de birazcık da olsa yemek sıkıntısı. Merdiven alayım. Çiti de alayım. Şunu da alayım. Belki yardımcı olur. Şunları da. Yani çok değişik bir yer yapacağım. Yani şu kısma yapmayı düşünüyorum. Şu kısma. Yani şuradan içeriye doğru kazacağım. Ya dışarıyı da aslında topraktan düzenleyeceğim. Şöyle başlayalım. Şöyle.
Şuralara da kitaplık koyacağız şu şekilde. Hani kitaplar konulduğunda emin olun biraz daha iyi gözükebilir belki. Bir de zemini kırık taşa çevirsem mi bilemedim. Böyle bir görünüm vermeye çalıştım aslında. Yani şuralara kitaplıkta yerleştikleri zaman bir tık daha güzel olabilir aslında. 18. Evet. Şöyle de bir tane kapı. Şöyle bir şeyler yapabiliriz aslında. Aynen şu şekilde. Değişik bir görünüm. Bunları kitaplıkları koyunca daha fark edeceksiniz aslında değişik bir şekilde durduğunu. Ama şu an kitaplıkların hepsi tamam olmadığı için ben şunları istiyorum abi. Bunlar bana lazım abi. Ver. Köylülere de fazla şey yapmak istemiyorum. O yüzden dolayı şöyle falan kapatacağım önlerini. Hani içeride olan köylüleri öyle yapacağım. Yani kaybolmamaları lazım, gitmemeleri lazım evlerinden. Elimden geldiğince öyle bir şey yapmayı çalışacağım yani köylüleri kaybetmememiz lazım. Zaten az bir köylü var. Diğer köy çok uzakta. Oraya Nether'dan çekeriz ama hani burayı bir şekilde daha yakın olduğundan dolayı ilerleyen vakitlerde tren rayından falan filan çekebilme şansımız var. Bakın köyde deri varmış. Zamanında almamışız. Dur. Şu kötü oldu. Şunları kır. Şunu da kır şöyle. Bak böyle daha iyi oldu mesela.
Hı.
Artık büyü işlerine girebiliriz. Ama 14 levelim var. Hadi yatalım.
Gel, gel. Arkana gel. Böyle kanka içerisi.
İçeriği gördün canım.
Nasıl? İyi mi?
Al sana bir çiçek.
Nasıl olmuş?
Mükemmel bir detaysın. Fukara hani. <laughs>
Fukara hani. Kanka eskimiş yer gibi düşünürsün diye öyle yaptım ya. Hani büyücülük eskiden var.
Neredesin fukara?
Yani hayır. Fukara diyorum, eski, büyücülük eskide kaldı yani. Böyle yerler artık yok parçam. Oradan öyle düşün.
Ağlamış. Hadi gel yatalım. Etrafı biraz daha aydınlatmak lazım. Maden lazım. Onu...
Deli gibi kanka bize bir 4-5 64'lük kömür lazım.
Oğlum baltam iki baltayı da kırmışsın oğlum.
Kanka
Evet.
bir dakika ekran açıyorum, ilk saniye baksana.
Ne oldu?
Bak bak. Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzullar.
<laughs>
<laughs> Arkamdan tek sıra halinde geliyorlar ya bir de. <laughs> Bak.
Sırayı bozma, sırayı bozma.
Tamam sudasınız, bozabilirsiniz, sorun yok. Aa boğulmuş var. Dur siz gelin lan, siz gelin.
Yaylalar, yaylalar.
Her yer oldu buz gibi.
Yayla.
Buzullar buzullar.
Bum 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 bum.
Sincap'ı yine durdurmamış. Bak yaptığına bak. Bak bak ekrana bak. Yarı kaçmış.
<laughs> Sincap'ı.
Kim bilir dünyanın neresinden sapladı o fındığı.
Hala arıyordur ben eminim.
Ben de eminim. Dünyanın sonu geldi. Bu. Aa! Yüzerken yumurtladı. Yüzerken yumurtladı. Kesin bir tanesinden yavru çıkacak.
Helal olsun. Bende 9 tane yumurta var.
Bende de 3 tane var. Artı 3 tane de tavuk var. Seninkinden daha değerli şu an. Dünyanın sonu geldi.
Geldi.
Bak bak. Dünyanın sonu geldi. Buzullar buzul. Lan götüne meşale girdi, yanacaksın. Tamam. Alın lan. Evdesiniz hazır. Alın çiftleşin. Aynen. Pıttık doğdu. Ne yapıyorsun lan? Orospu. Küçük orospu.
Bunu nereye yapsam? Şöyle.
Tamam. Evde 4 tane tavuk var.
Yaylalar, yaylalar.
Getireyim mi tavukları?
Aa, o, o.
Oo bir daha yumurtlamışlar. Aa bir daha yumurtlamışlar.
Boş kitaplık geldi.
Oo çiftleşme vakitleri gelmiş bunların.
Ananı.
Ne yapıyorsunuz? Azgınlar.
Boş kitaplık nasıl yapılıyor lan?
Oo. Dünyanın sonu. Tek sıra halinde, tek sıra halinde, tek sıraya gir. Tek sıraya gir.
Yesene lan. Amına bak sık. Havada pişiririm ha.
Dünyanın sonu geldi. Huzurlar buzur.
Dünyanın sonu geldi.
Yerleştir. Koy onu da. Gelin. Bu ne anasını satayım ya.
Bir tane yavru çıktı, başka da çıkmadı amına.
<clears throat> İşte bu kadar. Ama güzel oldu ha.
Oduncu yeri de yapak mı?
Onu da artık bir dahaki videoya lan. Bu videoluk yeter. Neyse arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Videoya like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoda hem bir tane tavuk kümesi yaptık ve aynı zamanda büyü yeri yaptık. Artık yavaş yavaş level kastıkça yeni.
Yavaş yavaş Nether'da gözüküyor bize.
Neyse. Şimdi artık yavaş yavaş büyü olaylarında gireceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Yarın cumartesi ben bol bol içerik bulmaya çalışacağım. Ne yapabiliriz hakkında. Çünkü kirli geldiği zaman hemen video çekmeye, stoklamaya başlayacağız. Ve işimize yarayacak. Yani okul zamanında biliyorsunuz çok fazla enerjik olmuyoruz. Bazı günler hiç video çekesimiz gelmiyor. Neyse arkadaşlar. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın ve bay bay.
Bye bye.